Herkese merhaba, ben Atohan. Bugün yeni bir Rise of Kingdoms videosuyla karşınızdayım. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz ki benim hatalarla dolu bir hesabım var ve bu hesabı ilk defa yüksek bir seed'e göç ettirdim. Şu an A seed bir krallıktayız. A ve B eşleşmesiyle iki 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 şeklinde dört farklı kamp var. Şu anda su kampıyla yanlış hatırlamıyorsam savaşacağız. İlk defa bir karanlık sunağa katılacağım. Karanlık sunak benim en sevdiğim savaşlardan bir tanesi. Çünkü mühendislik kıtası karanlık sunakta, dar alanda ve sabit bollarda çok güzel işler yapabiliyor arkadaşlar. Daha önceden birazcık bir çarpışma yaşadık. üç nokta sekize on bir nokta sekizlik bir rapor aldık. Gajahma'da Cordoba ile tekrardan alandayız. İlk defa bu hesapta sarı bir setimi tamamlamış bulunmaktayım. Silahımıza, pantolonumuza tek de kritik getirmiştik. Şimdi kaskı da denemek istiyorum ama hiç girmek istemiyorum bu mevzuya. Çünkü Margarita'da yeni bir set yapıyorum arkadaşlar. Onu da ilerleyen günlerde detaylı bir şekilde anlatırım. Bugün savaşacağız. Rakipte de yine kuşatmalar görüyoruz. sekiz adet kuşatma oyuncusu görüyorum rakipte. Burada bir Narses var. Burada bir Gajah var. Gajah, Gajah, Katerina. Burada bir Kubing görüyorum. İlginç. Burada da bir Gajah Mada. Burada da bir Kubing görüyorum. İlginç. Buradaki amacım olabildiğince ekibime K P olarak alanda destek vermek. Evet, artık ittirin bastırın yazısı geldi ve saldırıya geçiyoruz arkadaşlar yavaş yavaş. Ucundan arkadaşlar alanın içerisine vereceğim. Çünkü rakibimiz dediğim gibi çok güçlü. O nedenden dolayı olabildiğince sabit kalıp makinamızı, mancınığımızı çalıştırmak istiyorum. Rakip biraz ön tarafa doğru gelecektir diye düşünüyorum. Gelmezse de onların bileceği iş. Bu arada ben direkt olarak bir Margaret'a, pardon Katerina'ya dalabilirim. Katerin, Katerina artık nasıl nitelendiriyorsanız. Bakalım kaç hasar yiyeceğiz Katerin'den. üç yüz seksen altı hasar yiyoruz. üç yüz doksan iki, üç yüz yetmiş iki hasar yiyoruz ve alana vurmaya devam ediyoruz. Katerin'i görmemiz gerçekten iyi oldu. Ama galiba mancınığını kaldırdı Katerin. Hayır, kaldırmamış. Bir bakalım kendisine. Güzel. Balina değil. Farklı işler ya da çılgın işler deneyen bir oyuncu değil. üç yüz dört hasar yiyoruz. Kendimizi güçlendiriyoruz arkadaşlar. Güçlendiriyoruz derken iyileştiriyoruz. Yani üç yüz hasar yerken iki K, iki yüz otuz, iki yüz otuz iyileştiriyoruz. Böylelikle mühendisliğimiz neredeyse ölmemiş oluyor. Bu arada Katerin'i göremiyorum. Evet, zafer geldi. Katerin muhtemelen bayıldı arkadaşlar. Şimdi canı az olan birisini seçiyorum hemen hızlı bir şekilde. Rakibin bir başka mühendisliğini seçtim burada. Bu arada bolumuz çok iyi gidiyor diyecektim. Biraz ittirilmişiz. Olur, olur, olur. Yapacak bir şey yok. Bir anda bir geri çekilme olmadığı sürece herhangi bir problem yaşayacağımızı ben düşünmüyorum arkadaşlar. Aslında mühendis birazcık geriye çekilebilirim gibi. Çünkü bir kitlesel geri dönüş var. Şimdi Gajahmada'mız skillini bir atsın. Cordoba'mız da bir skillini atsın ve bir tık geriye çekilelim. Çünkü rakip bastırmaya başladı arkadaşlar ve daha sunak açılmadı. Üstümüze gelebilirler, pushlayabilirler.
O yüzden ne yapacağız? Geriye doğru çekileceğiz. Geriye doğru çekilirken tekrardan kurulmak için fırsat kolluyorum ama tekrardan kurulacağımı sanmıyorum. Gördüğünüz gibi kitlesel bir hareketlenme var. Üzerimize doğru kitlesel bir koşturma mevcut şu anda arkadaşlar. Şöyle ucundan kuracağım ama bakın ben ucunu getirdikçe rakip bastırmaya devam ediyor. O yüzden mühendislik şu anda kurulmayacak. Geriye doğru çekileceğim. Burada bir Katerina görüyorum. Galiba bir farm hesabı. Neyse geriye çekiliyorum. Yeni gelen arkadaşlarımız var. Raporumuza bir bakalım. dokuza altmış dokuz mühendisi şu an oynayamayacağımız bir hale getirdiler arkadaşlar. Rakipte geri dönenler var. Yine ileriye doğru gelenler var. Şu an fırsat kolluyorum. Bakın gördüğünüz gibi diğer arkadaşlarımız yakın temaslarda sekiz K'lık düz hasarlar yemeye başladılar. O yüzden geriye kaçtım arkadaşlar. Bunu yapmak zorundaydım. Tekrardan bir bol toplanacaktır. Ya da şu kısımlarda bir duraksama yaşayacaktır rakibin bolu. Çünkü yine gördüğünüz gibi geriye dönen oyuncular var arkadaşlar ve bizimkiler hızlıca buraya geri geliyorlar. Çünkü bir özellik basıldı, bir gelgit açıldı. O gelgit arkadaşlar ne işe yarıyor biraz sonra size söyleyeceğim. Ama önce bir şuraya bir mancınığımı kurayım. Bir gelgit basıldı. Yenilen kıtaları arkadaşlar yenildiği anda şehrine geri gönderiyor. iki saat boyunca böyle bir özelliğimiz olacak şimdi. Evet, kitlesel bir geri dönüş var. Biraz ileriye doğru gelebilirim ve kurulabilirim. Hatta direkt şöyle alan içerisine kurulayım. Bonuslardan falan yararlanalım. Hala o sistem devam ediyorsa bonuslarımızı alalım. Şimdi reinforce'larımız var. Reinforce'larıma güveniyorum. Rakibin çok ileriye gelmeyeceğini düşünüyorum. O yüzden buraya kuruldum ve hızlı bir şekilde hedefimi aldım. Canı az olan birisini seçmek istiyordum ama gittim rakibin balinasını seçtim. Ben de böyle bir delikanlıyım arkadaşlar. Ve çok da hasar yemiyoruz aslında. Bir problem değil bu. Vurmaya devam edelim. T beş kill, T beş kill'dir diyelim. Evet, canı az olan bir Skipo gördük orada. Hemen arkadaşlar kendisine döndük. Hemen buradan da rünümüze geldik. Rünümüzü yeniliyoruz. Rakip tekrardan bastırmaya başladı ama bizim reinforce'lardan ben kurtaracağımızı düşünüyorum. Bir problem olmayacak. Şuradaki Skipo'ya hala vurmaya devam ediyoruz. Skipo ölmek üzere. O yüzden hedefimi değiştireceğim derkene, derkene, derkene. Evet, birisi beni korkutuyor. Aynen, uzaktan gelen bir arkadaş. Biri beni korkutuyor arkadaşlar. Yer mi Anadolu çocuğu? Yemez. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimlerin tümünü açmayı ve bu videoya like atıp mobilden izliyorsanız da hype atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim. Şurada bir Kubing gördüm. Hızlı bir şekilde Kubing'e dönelim. iki yüz hasar yiyorduk ama bize rahat batıyor biliyorsunuz. Yine iki yüz kırk bir, iki yüz doksan dokuz, iki yüz kırk altı hasarlar yiyoruz. Cordoba ile alana hasarlar vurmaya devam ediyoruz. Çok güzel bir rapor toplayacağız. En sevdiğim savaşlar bu. Karanlık sunak savaşlarına bayılıyorum arkadaşlar. Gerçekten bu hesabı kurtaran en önemli şey bu mühendislik muhabbeti oldu. Baksanıza arkadaşlar, yüz on dokuz hasar yedik demin. yetmiş dokuz hasar yedik demin. Ve canımızı dolduruyoruz. Şaka gibi. Şaka gibi bin dokuz yüz elli dokuz can doldurduk. iki yüz yirmi sekiz can doldurduk. Bir de şu raporların kapanmadığını düşünün. Neler neler arkadaşlar. Şimdi rakibin bolu dağıldı. Bizimkiler ileriye doğru bastırdı. Bu bizim için büyük bir avantaj. Hemen mancınığımı buraya kuracağım. Çok güzel oldu bu. Hemen mancınığımı hatta biraz daha şeye doğru kurabilirim.
Mancınığımı arkadaşlar şu şekilde kuracağım. Bu bizim için büyük bir avantaj oldu bu arada. Aradan da bir tane güçsüz adam seçelim. Hemen ona fokuslanmaya başlayalım. Rakibin, evet, şurada bir Kubing Cordoba görüyorum. İlginç bir eşleştirme. Neyse, Cordoba'mız bir tane rakip seçmişken de Narses. Narses gördüm. Narses'e vurabiliyorsak vuralım. Aynen vurabiliyoruz Narses'e. Narses muhtemelen bir farm hesabı. Vurmaya devam edelim. Bizi çok ilgilendirmez. Biz alan hasarından zaten yararlanıyoruz. İstediğimiz şey de alan hasarı arkadaşlar. altmış dört hasar yiyorum. otuz yedi hasar yiyorum. Ya şaka gibi, gerçekten şaka gibi bir muhabbet bu. Vur gaja, yapıştır. Çoğu kişi mühendislikten zevk almadığını söylüyor ama ben bayılıyorum arkadaşlar. Umarım siz de izlerken bayılıyorsunuzdur, seviyorsunuzdur bunu. Çünkü gerçekten dediğim gibi şimdi bu hesabın durumunu çok eskiden beri takip edenler bilir. V I P'den zaten kendini çok belli ediyor hesabın <laughs> nasıl bir rezalet durumda olduğunu anlayabilirsiniz. V I P'miz sekiz yüz kırk beş güne rağmen V I P on dört arkadaşlar. Oradan çözebilirsiniz aslında mevzuyu. Çok sıkıntılı bir yere doğru ilerliyormuşum. Çok sıkıntılı bir yere doğru ilerlemeyelim arkadaşlar. Problem yaşamayalım. Şuraya kurulalım. Çok güzel push attık. Alanı aldık. Rakip bolunu toplayıp tekrardan gelecektir. Bizim istediğimiz savaşlar ama asıl istediğim arkadaşlar bireysel başarıdan öte krallığın başarısı. Yani sunağı alabilirsek, rakibimizi zayıflatabilirsek, üstüne de bir de K V K'yı kazanırsak yemede yanında yat. Daha ilerleyen günlerde yeni bir geçit savaşımız olacak. Şimdi orayı çok fazla göstermeyeyim. Belki özel bir şey vardır, görünmemesi gereken bir yazı vardır, bilmiyorum. Kontrol etmedim. O yüzden çok gösterme taraftarı değilim. Rakip de buradan geliyor. Tamam, güzel arkadaşlar, çok güzel. Şimdi yayıldık. Rakip çok az. Reinforce'ları geliyor. Bizden de reinforce'lar geliyor ama yeterli olacak mı? O konuda pek fazla bir bilgim veyahut da düşüncem yok. Bakalım neler olacak ilerleyen dakikalarda göreceğiz. Rakibin burada bir mühendisi var. Ona da saldırıyor arkadaşlarımız. Zaten kafasına da hedef atılmış. Gajahmadamız on yediye yüz kırk dörde kadar çıkmış arkadaşlar. Mesela böyle bireysel bir kullanım olsa, yani bireysel bir savaşta olsam Gajah yerine Babür kullanırım arkadaşlar. Babür Cordoba'nın bireysel hasarı çok iyi ama şu an ben alan hasarı ve alanda uzun süre kalmak istediğim için Gajah Cordoba'yı kullanıyorum. Çünkü Gajah'ın sağlık bonusları, yenilenme bonusları vesaire var. Bunları olabildiğince kullanmak istiyorum. Çok güzel bastırıyoruz bu arada. Rakip toplanamıyor. Rakibin toplanamaması bizim çok avantajımıza gelir. Şu arada birisi var. Arada bir elli milyonluk oyuncu var. Geziyor. Helal olsun. Böyle yürekli adamlar lazım işte. Kendisini tebrik etmek lazım. Evet, mühendisliğimiz tekrardan başladı ama gitti rakibin balinasına vurmaya başladı. Bakıyorum, bakın Bayki'nin canı kırmızı. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Kendisine yardımcı olmak mabında hedef alıyoruz ve saldırıyoruz arkadaşlar.
Kendisine bu şekilde yardımcı oluyoruz. Yani adamcağız köyüne gitsin, şehrine dönsün. Bakın burada bir Guan Yu var. Guan Yu'ya da yine aynı şekilde yardımcı olacağım. Olabildiğince şu an alan hasarı güzel bir buff da geldi. yüzde onluk bir saldırı aldık oradan. Olabildiğince şu an alan hasarımızı vurmaya devam ediyoruz. Bolumuzu destekliyoruz. Bir tık geriye doğru çekilebilirim bu arada. Bir tık geriye doğru çekilebilirim. Bakın buradan da bir bastırma mevcut. Evet, geriye doğru çekiliyoruz. Tahmin ettiğim oldu arkadaşlar. Bolumuz şu an biraz sendeledi. Demin rakibin yaşadığının aynısını biz yaşıyoruz şu an. Raporumuz yirmi üçe yüz yetmiş dört. Gayet iyi. on numara. Henüz daha Gajah'ı geri götürmedik. Hiçbir zaman dönmedik. Paso savaşıyoruz. Tekrardan bir bastırma mevcut. Şuraya ben kurulacağım. Bakalım çok mu içeride olacağız, göreceğiz. Ne kadar itilecek biraz sonra belli olacak. Gayet güzel bir yere kurmuşuz. Ucunda kaldık biraz ama olsun. Buradan yine canı az olan oyuncuları seçmeye başlayacağız. Bakalım bir içeride şey var mı? Yok. Hadi başla Gajah'cığım, uyuma canım. Kalk uyan canım. Geldik. Evet, çok ileriye kurmuş arkadaşımız. Geriye gelecek galiba. Yok, oraya kurmuş. altı yüz yirmi iki yiyoruz bu arada. Bayağı yüksek bir miktar bizim için. Şu an özel bir gelgitimiz var. Eğer kıtanız direkt ölürse şehirde başlıyor. Ama mühendislikte özellikle Gajah Mada'da arkadaşlar öldürmek biraz sıkıntı biliyorsunuz. O şekilde bir geri dönüş bayağı bir problem bizim için. O yüzden olabildiğince işimizi doğru yapmaya çalışacağız. Birazcık geriye çekilmem gerekiyor. Rakip bol bastırdı. Birazcık geriye doğru çekildim. Şöyle kurabilirsem kuracağım. Aynen şöyle bir kuralım uçtan uca. Raporumuz da yirmi altıya yüz seksen sekiz olmuş. Şimdi alana tekrardan geldim arkadaşlar. İlerlemeye devam ediyorum. Yenilendim, geldim. Gel git basıldı fakat benim mühendislikleri içeri sokup öldürme gibi bir ihtimalim yok arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz mühendislik çok daha farklı ağır yaralı veriyor. Özellikle yakın mesafeden hasar almaya başlarsa. O yüzden öyle bir fırsatım yok. Yürüyerek geri geldim, geri gittim zıplaya zıplaya. Olabildiğince hızlı bir şekilde işimizi hallettik. Tekrardan alandayız. Birkaç mühendis arkadaşımız var. Onların yanındayız arkadaşlar. Tekrardan canı az olan hedeflerimizi seçtik ve vurmaya başladık. Devam da ediyoruz. Şu an yüz elli yüz altmış gibi hasarlar yiyoruz ve canımızı dolduruyoruz arkadaşlar. Hatta Gajah canını fullleyemiyor bile. Çünkü hafif yaralısı kalmamış. Yani o derecede bir can yenilemesi var şu anda Gajah'ın. Ya derde bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Ne dertler var, ne dertler. Tekrardan rakibin bolu güçsüzleşmeye başladı. O yüzden Gajah'ı bir tık ileriye doğru alacağım. Şöyle bir filtre modu atacağım. Bir önümüzü bir görelim. Kurulumumuzu bir yapalım. Çünkü her yere kuramıyoruz şu anda. Burası biraz dar, değişik bir bölge. Bir tık ileriye doğru aldım Gajahmada'yı. Daha iyi olacaktır. Acaba ne kadar bastıracağız? Onu da bilmiyorum. En kötü tekrardan kuracağım Gajah'ı. Aynen tekrardan kuracak gibiyiz. Şurada bir arkadaş var. Gajahmada oynuyor. Hemen profiline bir bakalım. Güzel.
Ama hasar olarak biz şu an ondan daha iyiyiz. Ek olarak yakın dövüş hasarı da alıyor. iki bin yiyor. yüz seksen vuruyoruz. Patır kütür yapıştırıyoruz arkadaşlar. Çok iyi de çok daha güzel <laughs> oluyor bizim için. Şimdi çok ileriye kuracağım bu sefer mühendisliğimi. Çünkü tekrardan biraz önceki senaryonun aynısının yaşanacağını düşünüyorum. üçe otuzuz bu arada. Karanlık sunakta mühendislik muazzam bir detay. Hızlı hızlı canı az olanları seçiyoruz arkadaşlar. Raporumuzun kapanmamasını istiyorum özellikle. Şurada bir yine Katerina gördüm. Katerin, Katerina artık nasıl nitelendiriyor, adlandırıyorsanız kendisini. Ben Katerina diyorum. Ona direkt fokusladık arkadaşlar. Alan hasarı vuruyoruz. Şu an iyi durumdayız. Raporlar vesaireler olarak ben iyi durumdayım ama dediğim gibi önemli olan arkadaşlar krallığımızın başarısı. Yani bu karanlık sunaktan bizim faydalanmamız en önemli unsurlardan bir tanesi. Tabii önemli unsurlar arasında rakibin yıpranması da mevcut. Rakibi de olabildiğince yıpratacağız. Şu anda tekrardan alanı ele geçiriyoruz arkadaşlar. Raporumuz kapandı. Tam onu diyecektim, kapanmasın diyecektim ama kapandı. Yapacak hiçbir şey yok. Şimdi biraz sonra yine taşımam gerekecek gajağı. Sadece şurada ileride bir Kubing'le bike'imiz var. Onlara vuruyoruz. Bir skill atalım, taşıyalım ki atamayacağız galiba. Aynen. Durduk. Hemen taşıyalım arkadaşlar. Raporumuza bakalım. yediye doksan iki. Gerçekten <laughs> yorum, artık yorum yapmıyorum. Oo, soldan bir yapıştırma geliyor bize. Freni patlamış kamyon gibi hedefledi bizi ama sonradan vazgeçti. Bir anda korktum. Direkt elimi klavyeye mouse'a fırlattım. Çünkü yakın bir temas istemiyorum arkadaşlar. Asla istemiyorum yakın bir temas mühendislik kıtamızda. Yok yani ben almayayım, teşekkür ederim. Şimdi tekrardan geriye doğru ittirileceğiz ama nasıl bir... Şuraya kuralım ya, şuraya kuralım. Tekrardan geriye doğru çekiliyoruz. Aynen hızlı bir şekilde geriye çıkalım. Eyvah, hedef alındık. İşte şimdi, işte şimdi panayır olacak gibi geliyor. Bakalım yiyecek miyiz? Koş ula gaja, koş. yedi yüz hasar yedik. Çok büyük bir problem değil. Rakibin bolu tekrardan toplandı. Bu sefer geriye ittirilen taraf biziz arkadaşlar. Ama tekrardan şuraya ben mühendisliğimi kuracağım. Oradan vuracağım. Şu an dikkat dağıtan arkadaşlarımız var. Biri oraya koşuyor, biri oraya koşuyor. Rakip yine üstümüze bastırmaya başladı. Skill'imi atıp geri kaçacağım. Cordoba skill'ini atsın. Geri çekileceğim biraz. Yakın hasar yemek istemiyorum. Şuralara doğru çekileceğim. Aman skill mikil de yemeyelim arkadaşlar. Hiçbir şey yemeyelim hatta. Biz tok geldik, yiyip geldik. Teşekkür ederiz. Şuraya uca kurulalım çünkü rakip yine geriye çekiliyor. Rakibimiz tekrardan buraya doğru yöneldi. Şu an pozisyonum iyi. Biraz bekleyeceğim. Ya da ittirsek mi biz de ileriye mi gelsem biraz düşünüyorum şu anda. Bakalım hareketlere göre planlayacağım. Şu an bir kitlesel bakın şurada geri çekilmeler var gördüğünüz gibi. Muhtemelen bu bol biraz sonra şuraya gelecektir ama destek de mevcut. Bizim Gajahmada'nın sınırı da tam burada. Sınıra girene vuracaktır. Dursun Gajah orada ya. Kaldıracağım. Evet, durum değişti. Durum değişti.
Kaldıracağız gajağı. Raporu da ona yüz on iki. Bir tezimiz vardı hatırlarsınız. Sabit bol savaşlarında mühendislik harika bir detay diye. O tezi yani bu seed'de bile kanıtlıyoruz arkadaşlar şu anda. Oraya kurulabiliyor muyuz? Kurulabiliyoruz. Çok güzel. Alandan şimdi biz kendimize bir tane güzel arkadaşımızı, kardeşimizi seçelim. Vurmaya başlayalım. doksan dokuz yiyoruz. üç yüz seksen yiyoruz. Şaka gibi ya. altı yüz altı yüz yiyoruz. Harbiden, harbiden şaka gibi bir mevzu. Neyse artık tepki vermeyelim. Burada bir gacahma daha gördüm. Gacahmada'ya vuruyorum. Rakip mancınıklarını çekmiyor bu arada. Çok dikkat ediyorum şu an ona. Çok büyük ihtimalle arkadaşlar farm hesaplarıyla falan gelip buraya mancınık kuruyorlar. Şurada bir Liu Che gördüm. Hemen hedefimizi aldık. Raporumuz en son on ikiye yüz yirmi birmiş. Ya mühendislik gerçekten bayılıyorum. Ben, ben, ben mühendisim ya. Ben bundan sonra hayatıma mühendis olarak devam edeceğim. Gerçekten iyi ki mühendisi seçmişim. Mühendisi yapmışım bu hesaba. Gerçekten bu hesabın geri dönümü, bir dönüm noktası, bir dönüş noktası mühendislik oldu arkadaşlar. Şaka gibi ama gerçek. Şimdi şurada kırmızı canlı bir arkadaş gördük. Yine ne yapıyoruz? Yardımsever bir insan olduğumuz için kendisine yardım ediyoruz arkadaşlar. D-Arch gördüm. Ona da yardımcı olmak istiyorum. Bir Kubing de gördüm ama geri çekiliyor. Ona yardımcı olamayacağım maalesef. Yardımlarımızı reddetti. Yapıştır. Çok güzel pozisyon ya. Şöyle yat izle arkadaşlar. Bakın gittim. Bakın bıraktım klavyeye mouse'u. Bakın gittim. Bakın ekranın uzağındayım şu an. Umarım sesimden anlıyorsunuzdur. Bakın oynuyorum. Dans ediyorum. Ama ne oluyor? Mühendislik çalışmaya devam ediyor. Ve pozitif rapor alıyor. Ve böyle bir hesapta pozitif rapor çekebiliyor. V I P on dört. Ayrı bir tat, ayrı bir zevk arkadaşlar. Ve, ve bu sefer rapor çok daha iyi gelecek. Çünkü daha çok sabit kaldık farkındaysanız. Ve kim bilir nasıl bir rapor gelecek çok merak ediyorum. on dokuza yüz yetmiş sekiz K'lık bir raporumuz var. Gayet güzel. Acaba sağ tarafta ne oluyor? Hemen hızlıca bir bakış atalım oraya. Müttefikimiz saldırıyor. İyi bir durumda müttefikimiz. Ama ele geçirmiş değil. Bizim gibi onlar da savaşıyorlar ele geçirmek için. Şu içeriye bir girsek, bir sabit bol daha görsek arkadaşlar on numara olacak ama olduğu kadar. Olduğu kadar. Şimdi minik bir ittirilme mevcut. Bakın hemen birisi beni hedefledi arkadaşlar. Üstüme doğru gelecek. Ben kaçacağım. Hatta alan skillini yemedik. Çok güzel. Çok güzel. Alan skillini yiyenlerden olmadım. Güzel oldu. Kaçmayı başardım son anda. Şöyle yeniden bir pozisyon alacağım. Hatta şöyle bir pozisyon alabilirim. yirmi yediye iki yüz yedi yapmışız raporu. Videonun sonunda biraz detaylı inceleme yapmak istiyorum. Yani bu vurduğumuz kişiler kim? Nasıl profiller? Oranları ne durumda? Bir bakacağız arkadaşlar. Üzerine konuşuruz bunların. Biraz rakip tarafını inceleyelim. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? kırk yedi, elli.
Bunlar hiç hiçbir şey. Mühendislik için, özellikle Gajahmada için hiçbir şey arkadaşlar. üç yüz yirmi bir ve bunların çoğu da farm hesabı falan arkadaşlar. Çünkü geriye dönüş yok. Bakın burada bir sürü mancınık var. Burada kaç tane mancınık kurmuşlar. Gerçekten mancınığın önemli olduğu bir andayız. Ve rakip şu an bence bu avantaja sahip. Güzel planlamışlar bunu. Ben de elimden geldiğince krallığımızdaki oyunculara, farm hesaplarına falan mühendislik işini aşılamaya çalışacağım. Umarım biz de böyle bir ekip olabiliriz. Çünkü gördüğünüz gibi bakın bizde de sadece beş kişi var. Bu arada düşmanı yok etmede otuz yedinci sıradayız arkadaşlar. Bu da zaten çok ayrı bir dava. Yani bu hesapla böyle leş puanlı hesapların olduğu, dört yüz elli üçüncü olduğum altı yüz yetmiş sekiz milyonla, bireysel güçte ise üç yüz onuncu olduğum bir şeyde o sıralamada olmak gerçekten iyi bir şey. Ve bunu mühendislik sayesinde yapabiliyorum. O yüzden buradan mühendislik kıtasını kim kodladıysa ona <laughs> teşekkür ederim. Şu an yine güzel bir pozisyondayız. Ürünlerimiz falan yerinde. Güçlendirmemiz tamam. on numara beş yıldız, daha ne olsun. Belki şu birim kapasitesini elli kullanabilirdik ama olsun arkadaşlar, artık belki bir dahakine yaparız. Yine canı az olan birini seçtik. yüz seksen sekiz K'ya kadar düştü bu arada artık Gajahmada'mız. Adam artık yoruldu. Adam harbiden yoruldu. kırk sekiz K ağır yaralı verdi. Artık yapacak bir şey yok. Şurada bir beş K görüyorum. Bakın beş K ağır yaralısını almışız biz bu oyuncunun. Bu oyuncu da bir nokta yedi B. Yani bu adamlar ekipman olarak benden çok daha önde olan adamlar, oyuncular. Çok büyük ihtimalle benden çok daha ileride, ileridedirler. Ama biz arkadaşlar yine pozitif rapor çekebiliyoruz. Mühendisin işte avantajı bu. Canı az olan bir oyuncuya vurduğumuz zaman, yapıştırdığımız zaman farklı işler başarabiliyoruz. Mesela bakın burada on iki K almışız bu oyuncudan. Bu arada hedef alındık. Bu arada rakip bastırmış galiba. Aslında tam bastırmamış ama birazcık geriye çekilebiliriz tekrardan. Bu rapor çok... Oo, görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Bakın alan hasarını. Of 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 of. İşte işte. İşte mühendisliğin aldığı hasar, mühendisliğin eriyişi çok daha farklı arkadaşlar. O yüzden bu rapora burada veda ediyoruz. Ben şöyle içlere doğru ilerliyorum ve arkadaşlar güle güle yazıyorum ve vedamı ediyorum. Hızlı bir şekilde şimdi ışınlanacağız şehrimize. Bakın nasıl hasar, nasıl bir skill bu ya. Bu nasıl bir komutan ya. Evet, hızlı bir şekilde geri döndük arkadaşlar. Hemen ne yapıyoruz? Gajahmada'mızı giydiriyoruz. Burada dörde otuz sekizlik bir raporumuz var. Bakın bu arkadaştan, bak bu arkadaştan iki K ağır yaralı çekmişim. otuz üç K askeri varmış. Bu, bu arkadaştan da aynı şekilde.
iki K ağır yaralı çekmişim. Bakın bu arkadaştan on K ağır yaralı çekmişim. Ona bin dokuz yüz ağır yaralı vermişim. Bu arkadaş kimmiş? Bu arkadaş arkadaşlar on B'lik bir hesapmış. Yani bu adamdan, ben böyle bir oyuncudan mühendislik oynayarak bayağı büyük raporlar çekebiliyorum. Araklayabiliyorum yani. Bakın burada da üçe elli beşlik bir raporumuz var burada. Bakalım en çok kimden ne almışız? Kontrol edelim. Bakın burada kırklık bir arkadaş bulmuşuz. T dört muhtemelen ama yakaladık mı affetmiyoruz. Burada beş K almışız bir oyuncudan. Bakın bir K bile vermemişiz. Yani bir K olmak üzere. Bu oyuncu da yine arkadaşlar bizden öldürme puanı olarak yüksek bir oyuncu. Yani demek istediğim bu. Mühendislikle sizden daha büyük hesaplara kafa tutabiliyorsunuz. Artık savaşa devam edeceğim ben. Sonra en son raporları inceleriz. Son bir saatin içerisine girmek üzereyiz. Eve geri dönüş işareti atıldı ve buradaki karanlık sunağı bırakıyoruz arkadaşlar. İlk karanlık sunağımızı kaybettik. Zaten gördüğünüz gibi alanda da kimse kalmadı. Bir cengaver biziz. Biz gelmişiz. En sonunda işte Gajahmada ile çıktım. yediye otuz dokuz çekmişiz. Babür'le bir intiharımız vardı hatırlarsınız. Burada da elli beşe üç yüz kırk üç, yirmi yediye yüz doksan ikilik raporlarımız mevcut. Ben bireysel olarak yaptığım işten çok memnunum. Özellikle mühendisliğin bu şekilde raporlar toplayabilmesi benim için çok iyi bir şey. Çok da güzel bir şey. Keşke karanlık sunağı da tam anlamıyla ele geçirebilseydik. Fakat olmadı, yapacak bir şey yok. Şimdi iyileştirme hızlandırması alacağız buradan. Hastanemiz ne kadar dolu bilmiyorum. yüz elli üç K doluymuş. yüz elli üç K'yı iyileştireceğiz arkadaşlar. Bakalım ne kadar oynuyor acaba? üç gün on yedi saat, üç gün on bir saat. İyileştirelim. Yardımımızı isteyelim. Bu kıtamızı da geriye çağıralım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde dönsün. Gerçi bunu da öldürebilirim hızlı bir şekilde dönmesi için. Zaten ışınlanıyorlar. Çok güzel. Bu bir gelgit özelliği birlik direktiflerinde. Yani bu K V K'ya özel bir özellik. Kıtalar arkadaşlar otomatik olarak şehre geri ışınlanıyor. Burada da farklı bir sistem var. on üç milyonluk bir leş puanı kazandık. Bir süredir de bir on beş dakikadır da falan savaşmıyoruz. Şu an kırkıncı sıradayım. Gayet güzel, gayet gördüğünüz gibi rüzgar kampı yukarıya çıkmaya başlamış. Rüzgar ve toprak. Çünkü onlar hala savaşıyor muhtemelen. Hemen bir hızlıca inceleyelim. Göz atalım buraya. Burada hala savaşıyorlar arkadaşlar. Onlar sıralamayı ele geçirecektir. Dediğim gibi ben bireysel olarak kendimi başarılı hissediyorum. Çok güzel işler yaptığımı düşünüyorum. Ama olmadı. Bazen bireysel başarılar krallık başarısı getirmiyor bu oyunda. Ama elimden geleni yaptım. Umarım ilerleyen günlerde krallığımıza daha fazla mühendislik oyuncumuz olur. Diyecek başka bir sözüm yok. Pek denebilecek bir şey de yok zaten. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Esen kalın. Hoşça kalın. Bay bay.